Efsun haber?
İyi, senden ne haber? Hehe. Ay Martin.
Ben belediye başkanı.
Kaç.
Ben belediye diyorum hala bak.
Tamam.
Şurada bekleyelim, gelirler. Ben mor olmak seçemedim. Aa, sürem var, alamıyorum. Abi ben kimi buldum? 12 öyle buldum. 2 numara geliyordu. O da niye rapor etmedi? Temizlikçi görevi olabilir ya da keskin nişancı olabilir. Ben 2'yi vereceğim. Çünkü 12'yi öldürdü net.
Numara sen nereden geldin? Neyse Efsun. Kimi kestin öyle?
Rapor vermek yasak. İhbarcıyı kestiysen eğer rapor düşüyor ya da temizlik varsa rapor düşüyor. Ayrıca 2 numarayla ben sürekli beni kesmedi. Görev yaparken gördüm.
Of.
Evet, rapor yapmak yasak. Oy vermek de yasak. Keşke raporlamasaydım. Çok güzel birini kesecektim. Sağ ol.
Yani Pika'yı sen doğramışsın belli. Ben orada aslında Efsun'u gördüm. 4 numara sağ olsun raporladı.
Ege şey ya, ben kesmedim. Askerdim de. Pika dedi ki ben vampirim.
Askerdim niye kimliğini söylüyorsun?
Ay pardon. Keşke <laughs> Biz de yedik yedik. Biz de yedik. Ya
Ya bu 4 numara, 4 numara başından beri lobide bizi bekliyor oynamak için.
Yedi miymiş kesin?
Bir önceki el oyunu oynuyoruz. Şimdi geliyor rapor yapıyor.
Yok orada ben bilmiyordum. Özür dilerim, ben bilmiyordum.
4 numara sen kaç yaşındasın ya?
Bilmiyorum oğlum,
Niye Allah. Gelme peşimden. Allah kahretmesin. Hoş geliyordu. Neyse dur. Ne kahretmesin. Hah. Gel kız, kaçma. Dur, kovalamayacağım. Benim eşyalarım nerede? Sizi Allah kahretmesin. Kız seni kahretmesin diyorum diyorum ki niye? Allah! Sizi Allah kahretmesin. Dır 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 dır. Sen okumaya, ben lobiye. Heh, okumaya git. Aa!
Ay, vay. Acemi vampirler, acemi vampirler.